Şimdi modüller konusunu ele alalım. Modülleri bir birleştirici veya gruplayıcı olarak düşünebiliriz. Yani bir modül içerisinde başka modülleri, komponentleri, servisleri barındırabilir ve bu modülü de başka bir modül içerisinde kullanabiliriz. Fark ettiyseniz bir önceki videolarda oluşturduğumuz komponentlerin hepsi app modüle bağlıydı. Projemizin içeriği büyüdükçe veya büyük bir proje geliştiriyorsak eğer, biz her şeyi app modül altında tanımladığımızda çok da temiz bir yapı kurmuş olmuyoruz. Bu yüzden de projemizi modüllere ayırmalıyız. Yani her bir özellik veya her bir sayfa için yeni bir modül oluşturabiliriz. Şimdi buna küçük bir örnek yapalım. Yeni bir modül oluşturmak için terminalimi açıyorum. Ng g module. Burada e, komponent oluştururken ng g component yazıyorduk. E, aslında bunun sadece baş harfini de yazabiliriz. Modülde de aynı şekilde modül yerine m yazabiliriz. Bu da küçük bir ara bilgi olsun. Modülümüzün adı. Content diyelim. Modülümüzün adı content olsun. Çalıştırdık komutu. App klasörünün altında content klasörünü oluşturdu ve içerisine de content module T S dosyasını attı. Bakalım buna. Şimdi biz komponentlerimizi komponent dekoratörüyle anlıyorduk. Modüllerimizde de ng module dekoratörünü gördüğümüzde anlayacağız ki bu dosya bir modül dosyasıdır. Bu modülümüze şimdi bir de komponent ekleyelim. Ng g c content klasörünün altında content list olsun. Burada component klasörümün altına da oluşturabilirim bu komponenti. Ama biz burada klasöre ilk baktığımızda, bu klasörü açtığımızda bunun içerisindeki komponentlerin direkt bu modülde olduğunu anlayabiliriz. O yüzden aynı klasörde topluyorum. Komutumuzu çalıştıralım. Komponentimizi oluşturdu ve gitti. Content modül dosyasını güncelledi. Burada declarations bölümüne bu komponenti ekledi. Aynı klasöre aldığımız için otomatikmen content modülde bunu kullanacağımızı anladığı için geldi burada değişikliği yaptı. Eğer ki components klasörüne ekleseydik app modüle ekleyecekti bunu. Onu engellemek için de biz burada components altında oluşturuyorsak bunu, bunun sonunda eksi eksi modül eşittir modülümüzün adını belirtmemiz gerekirdi. Çalıştırmıyorum bu komutu. Şimdi ne yaptık? Bir content modül oluşturduk ve bunun altına da content list component adında bir komponent oluşturduk. Şimdi bunu gidelim örneğin home component altında çağıralım. Yani home component'in içinde çağıralım. Geldik home component'in H T M L dosyasını açtık. Burada app content list, bu isim nereden geliyor?
Komponentin selector'ında yazan şuradaki isimden geliyor. Bunu çağıralım. Content list. Şimdi bize burada bir uyarıda bulundu. Biz home komponentin içinde, yani app modülün altındaki bir komponentin içinde başka bir modülün altındaki bir komponenti çağırmak istedik. Bu yüzden bize burada diyor ki content modülü app modülde import et diyor. Bunu iptal ediyorum, bu işlemi. Geri alıyorum. App modüle gelip burada imports bölümünde content modülü import ediyorum. Burada tanımlıyorum. Şimdi tekrar deneyelim. Home komponente geldik. App content list. Bakın ekledi şimdi. Bakalım çıktımıza. Content list works şeklinde burada çalıştı. Şimdi e, siz eğer ki V S Code kullanıyorsanız siz de e, home komponentte bunu çağırdığınızda otomatik olarak bu modülde gidip şu kısmı eklemeyecektir. Yani bir eklenti kullanmıyorsanız bunu eklemez. Az önce bu modülü ilk oluşturduğumuzda şu kısım yoktu. Bunu hemen açıklayayım. Ben burada bakın buradan sildim. Home komponentte bunu tekrar oluşturduğumda modüle geri dönüyorum. Bakın bunu ekliyor otomatik olarak. Şimdi bunun anlamı şu. Ben content modülünün altındaki content list komponentimi app modülün altındaki home komponentte kullandım. Bunu kullanabilmem için content modülde bu komponenti bir de dışa aktarmam gerekiyor. O yüzden burada export dizisini oluşturup bunun altında da dışa aktarmak istediğimiz komponentleri veya pipe'ları burada da belirtmemiz gerekiyor. Şimdi kodumuzun çıktısına baktığımızda bu çalışıyor. Siz V S Code kullanıyorsanız bunu kendiniz yazmanız gerekecek. Eğer ki bunu yazmazsanız kaydedelim, orayı silip kodun çıktısına baktığımızda hata veriyor. Buna dikkat edin. Şimdi tekrar geri alıyorum ben bunu. Şimdi modül konusunu daha fazla kafa karıştırmamak için burada bırakalım. Aynı komponentte olduğu gibi eğer ki tam olarak anlamadıysanız hiç üzülmeyin. Biz şu anda o nedir, bu nedir, şu nasıl oluşturulur, bu nasıl yapılır, bunların tanımlarına bakıyoruz. Bunları bitirdikten sonra zaten gerçek bir proje yapacağız ve o projenin içinde modülleri de kullanacağız. Komponentleri de bol bol kullanacağız. Daha iyi anlayacaksınız. O yüzden şu an hiç stres yapmanıza gerek yok diyorum ve bir sonraki videoya geçebiliriz.